Bu kim? Benim küçük köpeğim. Benimle geliyor.
Bunun beyazı.
Görüyor musunuz? Benimle geliyor. Bu matbaaya kadar gelecek benimle. Gel. Koş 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 koş. Koş.
Onu seçemiyorsun dedi.
Gel hadi. Koş. Hadi. Gel. Köpek gibi küçük köpekler olur ya, böyle peşinize takılır gider, söz dinler. Gel. Koş. Dikkat et. Koş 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 koş. Bu tarafa, bu tarafa. Gel. Gel buraya gel, gel. Gitme gel. Mia. Mia. Gel. Gel. Gel buraya. Hadi gel. Gel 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 gel.